Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin Ordu mitinginde gündeme dair açıklamalarda bulunurken emeklilerinin bayram ikramiyesini de üç bin lira olduğunu söyledi.
Önümüz Ramazan, arkası bayram. Emeklilerimizin bayram ikramiyelerinde de bütçe imkanlarını tekrar zorlama pahasına bir artış yapmayı planlıyoruz. Biliyorsunuz eskiden emeklinin bayram ikramiyesi diye bir geliri yoktu. Bu uygulamayı ilk defa iki bin on sekiz yılında biz getirdik. Önce bin lira olan bayram ikramiyesini evvela bin iki yüz liraya, sonra iki bin liraya çıkardık. Önümüzdeki bayramda bu rakamı yüzde elli artışla üç bin liraya yükselteceğiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan emeklinin dört gözle beklediği bayram ikramiyesinin miktarını üç bin lira olarak açıkladı. Peki emekli miktardan memnun mu? İşte emeklilerin sesi. üç bin oldu. Nasıl miktar?
Ya Allah'ıma yüz bin kere onu da vermeseydi ne yapardık? Onu da vermesen ne yapardık?
Beklediğiniz bir miktar var mı?
Yok, çok şey. Allah'a yüz bin kere iyidir, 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 iyidir. Bu krize göre yine iyidir.
Çok güzel. Bozdur bozdur ye bitmez.
Ne kadar olmasını isterdiniz?
Devletin bütçesi neye uygunsa onu verdi. Devletin hazinesi, bütçesi neyse odur.
Valla beş istedik, beş bekledik. Beş bekledik.
beş milyar. beş milyar olsa idare ederdi yani. Yani beş milyarla bir şey gelmiyor yani. Mazotun litresi kırk altı buçuk olmuş.
He, dört olsaydı daha iyiydi. He. Biz öyle beklerdik. Ama maalesef emekli parası çok az. Yani on bin lira, ben kendi on bin lira alıyorum. Öğrencim var, ben kızım işte üniversiteye hazırlanıyor. Şimdi ben nasıl geçim, geçim yapacağım?
Miktar nasıl peki?
Miktar bir şey zam, zam yapmasıyla miktar iyi.
Bayram ikramiyesinin miktarı iyi mi? üç bin lira oldu.
Allah bin bereket versin. Ne diyecek ki? Allah olmayanlara versin kızım.
Miktar olarak ne kadar bekliyordunuz bayram ikramiyesi? Şimdi iki de üç bin lira.
Beş kere.
Ya beş lira versen ne olacak? Yani versen olur, vermesen ne olur.
Haberimiz var. Haberimiz var. Normal. Normalde o yani. Ne yapalım? Ne verirlerse kabul ediyoruz.
İyi bir şey değil. Biraz daha fazla olması gerekiyordu.
Ne kadar olmalıydı?
Yani en azından e, enflasyonun giderine göre bir yüzde yüz zam yapmaları lazımdı bence.
Yani dört bin lira mı olmalı?
Evet. Evet.
Hiç iyi değil.
Ne kadar bekliyordunuz? Beklediğiniz bir rakam var mı?
Yani beş bin liradan aşağı olması gerekmiyor.
Bayram ikramiyeleri elli bin de olsa bizim milletin gözü doymaz.
İkramiye, maaşlar yüz milyar da versen diyecek iki yüz milyar ver. Şükür yok, kanaat yok.
on milyondan aşağı olmaması lazım.
İki bayram on on.
He, he. Parayla bir şey gelmiyor ya.
Ne kadar olmasını isterdin?
Gene işte on kağıt olması lazım.
on lira. on.
on bin.
Evet, on bin lira olması lazım. Çünkü maaş on T L. on lira bu, bu zamanda, bu ekonomik şartlarda yeter mi sizce? Yetmez.
Emekliler bayram ikramiyesi miktarını beş bin lira olarak beklediklerini söyledi.
beş lira, üçe indirer.
beş mi bekliyordunuz?
He. Fazla yok mu? Emekler öldü ha. Emekler kökler ölmüş.
Ya annem yine hiç olmasa hiç olmasa beş bin lira olsaydı yani. Çok az. Yazık günah, şimdi hepsi emekli. Şimdi hangi birine sorsan on bin lira alıyor. E on bin lirayla geçim olur mu? Doğalgaz geliyor bir buçuk milyar. Şey geliyor, elektrik geliyor iki yüz, üç yüz bin lira.